Merhaba arkadaşlar. Aksaray'ın Sultanhanı ilçesi merkezinde bulunan Sultanhanı bu ilçeye adını veren bir kervansaray ve ülkemizde bulunan en büyük kervansaraydır. Gördüğünüz gibi oldukça büyük ve çok güzel bir portali, yani girişi var. Biz buraya taç kapı diyoruz. Oldukça güzel bir işlemeler yapılmış ve üzerinde Kudret Allah'tandır yazan bir dua mevcut. Kapının sağında ve solunda da yine oldukça güzel nişler var ve bu nişlerin baş tarafında da silindirik sütunlar bulunuyor. Bu sütunlarda özellikle kervansarayın statik durumunu, duvarların statik durumunu göstermesi açısından çok önemli işlemeleri görüyorsunuz. Sağdaki nişte bulunanlar, burada da güzel yazıtlar, dualar var ve kimin yaptırdığı özellikle belirtilmiş. 1229 yılında Büyük Selçuklu Sultanı 1. Alaeddin Keykubad tarafından yaptırılmıştır. Yaklaşık 50 yıl sonra bir yangın nedeniyle büyük kısmı yanınca yine Selçuklu Sultanı 2. Gıyaseddin Keyhüsrev tarafından genişletilerek hem kışlık hem yazlık mekanla beraber yeniden yapılıyor ve en büyük kervansaray burası oluyor. Bu güzel kapıdan içeri girdikten sonra iç kısmında büyük bir avlu var ve avlunun ortasında Sultan Köşkü denilen bir yer var. Aslında bunlar Sultan Köşkü değil, bunlar mescit. Ama genelde Sultan Köşkü olarak adlandırılıyor. Buranın sağında ve solunda gördüğünüz gibi büyük kemerlerin olduğu yerlerde oda tarzında yerler mevcut. Burası özellikle arabalı yolcuların ve kervan yolcularının kaldığı yerler. Burada hamam, ambarlar bulunmakta ve mescidin bulunduğu alan oldukça geniş. Buradan ilerlediğinizde yine ikinci bir portal, yani ikinci bir taç kapı mevcut. Bu taç kapı da dışarıdaki taç kapı kadar gösterişli ve üzerinde güzel yazılar yazılmış. Selçuklu süsleme sanatının en güzel örneklerinden birisi olarak kabul edilmekte. Yine UNESCO tarafından Dünya Miras Listesi'ne aday alınmış olan Selçuklu Kervansaraylar listesinin başında gelmekte. Kapalı alana girdiğinizde burası kışlık alan deniyor. Gördüğünüz gibi çok büyük kemerlerin olduğu büyük sahanlıklar mevcut. 5 büyük sahanlık var. Burayı da bir nevi otellerin odaları gibi düşünebilirsiniz. Her kişi kendi ödeme gücüne göre belirli bölgeleri alıyor ve burada dinleniyor, burada kalıyor. Buranın çeşitli hizmetlerinden faydalanabiliyor.
Bu portaller açısından ve taç kapılar açısından bakıldığında Sivas'ın merkezinde bulunan Gök Medrese'ye çok benzemekte. Yine burası yapıldıktan sonra buranın iç özellikleri ve dış duvarlarının özellikleri alınarak Konya merkezde Karatay Han yapılmıştır. Bunlar birbirine benzeyen üç büyük han ve medrese grubu. Alaaddin Keykubad zamanından kalan birçok yapı hala mevcut. Merkez kısmında çok büyük bir kubbesi var ve ışıklandırmayla beraber kemerler ve nişlerle beraber iç kısmı özellikle çok güzel görünmekte. 2017 yılında ilçe olan Sultanhanı'na adını veren en büyük yapı ve bu yapı mutlaka bu bölgeye gelen herkes tarafından görülmesi gereken ülkemizin en güzel taş işçiliklerine sahip olan yapılarından birisi olarak sizleri bekliyor.